Merhaba arkadaşlar, ben Oktay. Yeni seri olan GTA Vice City'ye hepiniz hoş geldiniz. Açıkçası bu seride çok heyecan alacağım. Açıkçası doğrusu. Çünkü bu seriyi bayağı bir seviyorum. Daha önce de oynuyordum da kayıtlı oyunum var yani. Şuradan göstereyim, iki tane falan yani hep oynuyordum. Ama bir türlü bu şu oyunun senaryosunu bitiremedim yani. O yüzden şimdi böyle serisini çekip hepsini bitirmeye çalışacağım yani. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yeni oyuna başlıyorum. Hadi hadi hayırlısı. Yüklendi. Evet, Makro Liberty City 1986.
Tommy Vercetti? <laughs> Shit. Didn't think they'd ever let him out.
He kept his head down, helps people forget.
People will remember soon enough. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business.
Well, what are we gonna do, Sonny?
We treat him like an old friend and keep him busy out of town, okay? We've been talking about expanding down south, right? Vice City is 24 karat gold these days. The Colombians, the Mexicans, hell, even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action.
But it's all drugs, Sonny. None of the families will touch that shit.
Times are changing. The families can't keep their backs turned while our enemies reap the rewards. So, we send someone down to do the dirty work for us and cut ourselves a nice, quiet slice, okay? Who's our contact down there?
Ken Rosenberg, schmuck of a lawyer. How's he gonna hold Vercetti's leash?
We don't need him to. We just set him loose in Vice City. We give him a little cash to get started, okay? Give it a few months. Then we go down. Pay him a little visit, right? See how he's doing.
Evet, uyuşturucu kaçakçılığı gibi bir şey bu. Ha, şimdi bizim ana karakterimiz Tommy Vercetti uçaktan indi.
Hey, guys, it's Ken Rosenberg here. Hey, hey, great, hey.
Bu da avukat.
Well, I'm going to drive you guys to the meet, okay? Now, I've talked to the suppliers, and they are very <laughs> keen to start a business relationship. So, if all goes well, we should be doing very nicely for ourselves, which is, you know, good. Okay, so they're brothers, okay? One operates the business, and the other one does the flying.
Evet, şimdi ticaret zamanı. Galiba biz paraları vereceğiz, onlar uyuşturucu verecek. Evet, öyle olacak. Helikopterle geldi.
Okay, that's them in the chopper. All right, here's the deal. They want a straight exchange on open ground. All right? Okay, stay tight.
Asıl süper durum işte böyle açık bir mekanda yapılması zaten.
Let's go.
Bak orada pusuda bekleyenler var, bak orada siyah renkli. Heh. Kimse anlıyor artık onlar, onu yavaş yavaş çözmeye çalışacağız.
Got it?
100% pure grade A Colombian, my friend.
Let me see it.
The greens?
10s and 20s, used.
I think we have a deal, my friend. <laughs>
Eyvah.
Shit!
Şansa bak, biz vurulmadık yani.
Come on, get out of here, drive!
O da kaçtı, her şey. Her şey şey oldu ya, her şey bok oldu her şey. Evet, şimdi olaylar olaylar olacak. Oh.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
Go get some sleep.
What are you gonna do?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Çok büyük bir pusu kuruldu. Evet, Tommy Reis burada. Evet, arabaya binmek için Enter tuşu ya da F tuşunu kullanın diyor. Evet. Şöyle, o bir saniye, burada bir, heh, tam düzeldi. Şimdi böyle vurabiliyor muyum? Evet, böyle vuruyorsun, tamamdır. Ben şuradaki arabayı alayım. Oha. Sevgi canım, seninle hiç uğraşamam. Hadi görüşürüz. Şimdi pembe noktaya gideceğiz, evet. Ne? Geriye doğru gitmek için S tuşu, tamam biliyoruz, frenlemek için. El freni, el freni falan. İyi ki Türkçe ama yapmışım ha. Umarım yazıları görebiliyorsunuzdur.
We interrupt this programming with a message from the State Department.
Ben 1024 çarpıda oynuyorum.
All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning.
Evet. Yüklenmesi de biraz zor olacaktır diye düşünüyorum. Geri sür, geri geri.
Meteorologists are tracking Hurricane Hermione, which has devastated 5 Caribbean islands and is heading for Vice City.
Az daha kaza yapıyordum ya. Çok güzel park ettim.
More updates soon.
Evet, çık bakalım. Yalnız çok güzel park etme yeteneğime hayran kaldım şu an var ya. Ay, cümleleri şu an toparlayamıyorum nedense ama neyse. Dur. Görevin yokken teyp kasetini alarak oyunu kaydedebilirsin. Evet, biliyoruz. Gerçekten güzel bir oyun. Bazı kişiler için kötü, bazı kişiler için iyi ama bu oyun gerçekten çok güzel. Evet, hadi çıkalım. Ha, şimdi biz Sonny'yi arıyoruz, evet. Eski bir dost.
Hello, Sonny.
Tommy! Tommy, it's been too long. I know, I know. You're just overwhelmed with emotion. 15 years. Seems like only yesterday.
I guess that's a perspective thing.
Hey, doing time for the family is no piece of cake, but the family looks after its own, okay? So how'd the deal go down? You sitting on some white gold?
Look, Sonny, we were set up. The deal was an ambush. Harry and Lee are dead.
You better be kidding me, Tommy! Tell me you still got the money.
No, Sonny. I don't have the money.
That was my money, Tommy! My money!
Bu Sonny sinirlendi baya.
You better not be screwing me, Tommy, because you know I'm not a man to be screwed with!
Wait, Sonny. You have my personal assurance that I'm going to get you your money back and the drugs, and I'm going to mail you the dicks of those responsible.
Hey, I already know that. You're not a fool, Tommy, but I warn you. Neither am I. If it was anybody else, you'd be dead already. But because it's you, because we got history, I'm gonna let you handle this.
Look, Sonny, you got my word.
I'll be in touch.
İşler bayağı bir kızıştı. Ve sinirden telefonu kırar Tommy. Evet. Hadi şimdi dışarı çıkalım. L harfi, L görevimiz, evet. Tamamdır. Şimdi ben öncelikle arkadaşlar şuranın arkasına gideceğim. Öncelikle buranın arkasına silah bakacağım. Evet, silah var çünkü. Evet, beyzbol sopası. <laughs> Bu her zaman işe yarayacaktır. Sonra da burada şey var arkadaşlar. Yumruk yerine bunu takıyor. Bu böyle yumruk atarken daha fazla hasar veriyor. Bunun adını unuttum da ben. Neydi? Zaten bilmiyordum adını. Unuttum değil daha doğrusu. Neyse. Yani böyle normalde yumruk atınca şöyle bir sersemlerdi de şimdi böyle yere yıkılıyor. Ve böyle. Sopayla da işini bitirin. Ama para çıkmadı, bu kötü oldu. Bunu da dövelim. Ya niye para çıkmıyor ya? Bir tane paraya ihtiyacım var benim. Dur. Heh, tamamdır. En azından bir tane para alalım değil mi yani? Hadi bakalım. Rosenburg'a gidelim. Hop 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 hop.
What did you do that for?
Arabaya niye tosluyorsun? Hemen tosladı, takmadı gitti ya. Of, adamın bayağı canı yanmış onun. Bu oyun ama canı nasıl yansın ki, aman of işte ya. Bayağı sersemleştim. Neyse. Şimdi evet, park edelim. Evet, Rosenburg'da konuşuyoruz. Parti.
Go get some sleep, he says. <laughs> I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee. This is a disaster. We are so <laughs> screwed, man. These gorillas, listen to me, are gonna come down here and rip my head off. It's ridiculous. I did not go to law school for this. Okay, now what the hell are we gonna do?
Shut up, sit down, relax. I'll tell you what we're gonna do. You're gonna find out who took our cocaine, and then we're gonna kill them.
That's a good idea. That's a great idea. Let me think, let me think, let me think. Oh, there's this retired colonel, Colonel Juan Garcia Cortez. He's the one that helped me set up this deal well away from Vice City's established thugs, okay? Now listen, he's holding his party out in the bay on his expensive yacht, and all of Vice City's big players are gonna be there, okay? I have an invite. Of course I have an invite. But there's no way that I'm going out there, sticking my head out the door. No way, not gonna happen.
I told you, shut up. I'll go myself.
Oh, whoa, whoa, whoa. Hey, I like 1978 too, but you know, this isn't gonna be a beer and strippers do. I mean, no offense, but I think that you might turn heads on the runway for the wrong reasons.
What's wrong with the way I'm dressed?
Okay, look, here, stop by Raphael's. Tell him I sent you. He'll make you look respectable. Okay, go, come on.
Evet. Kıyafet alacağız ha. Biraz karizma gözükelim yani.
Who the heck do they think he is? Now I gotta dress like a chump as well as hang out with them? I like this shirt.
Evet, Rafael giyim mağazasına git. Ama arkadaşlar size ben bir şey göstereceğim. Şimdi bu gizli paket diye bir olay var. Bunlar her zaman çok önemli şeylerdir. Şimdi burada gizli bir paket var. Onu göstereyim. Evet, bir tane 100 tane varmış ya. Koca şehirde yani 100 tanesini nasıl bulacaksan, ben geçen 20 tane anca buldum. Zor olacak bu. Neyse hadi bakalım. Zıplaya zıplaya. Hadi bakalım. Arabasını alalım bakalım. Of. Oh! Polis ya. Ulan adamı nasıl geçirdim öyle ya. Neyse birazdan kıyafet giyince bir dert mert kalmaz. Hadi bakalım. Evet. Kim öyle geldi? Çarpıyordu bana. Oo, bayağı karizma Tommy oldu.
Nice bike.
Oo, motora göz diktik şu an. Şimdi. Önce şunu dövelim de. Tamamdır. Aldık motoru, çaldık, gidiyoruz. Hadi bakalım. Motorda ayağa kalkmak mı? O nasıl oluyor? Nasıl ya? <laughs> Yukarı kalkabiliyormuşuz, güzel. İlk defa denedim. Hiç o yazıları var ya, hiç dikkat etmedim ha. Ve geldik. Hoppala. Parti ha.
Buenas noches. I understand you are here on the behalf of Mr. Rosenberg. I hope any recent problems have not affected his health or mental well-being, Mr.
Vercetti. He's just got a touch of <laughs> agoraphobia.
<laughs> Excellent, excellent. And you?
I just want my merchandise.
Ah, it's an unfortunate set of circumstances for all involved. Of course, I have initiated my own lines of inquiry, but such a delicate matter will take time. Perhaps we'll talk later. Meanwhile, let me introduce you to my daughter. Mercedes! Cara mia, could you look after our guest while I attend to my necessary obligations?
Of course, Daddy.
Please, excuse me.
Mercedes?
You try living with it. Anyway, let me point out some of our more distinguished guests. That's our Congressman Alex Shrub with rising silicone star, Candy Sachs.
And have you met my lovely wife, Laura? No? Well, unfortunately, she's in Alabama. This is Candy.
And over there, we have the Vice City Mamba's star titan, BJ. Always the charmer.
I blacked down on him, and then I put him in a wheelchair. <laughs>
That is good. Well, now, I'm looking at some prime real estate.
And that poolside amphibian is Jez Torrent, lead singer with Love Fist.
Can I tell you, do you know how they play ping pong in Thailand? Let me tell you.
It does not involve a paddle, if you know what I mean.
Herkes ne rahat ya.
And the chatty trio, that sleeping sweat gland is Papa's right-hand gimp, Gonzalez. And the other two are Pastor Richards and pseudo-intellectual film director Steve Scott.
Fishermen are all in the throes of passion with the nympho invaders when the giant shark comes in and just bites their dicks off. <laughs> Now, you never saw anything like that before.
Colonel, your party's as ever a triumph. <laughs> I can only apologize for my late
Oh, de nada, amigo. How do we find you?
arrival. Our business is very trying. Barbarians at the gate. A time for rewarding one's friends and liquidating one's enemies, amigo.
Who's the loudmouth?
Ricardo Diaz, he's Mr. Coke.
Mercedes!
Oh, I was just taking my friend back into town. Another time, Ricardo.
Ricardo, let's go over to the lounge.
Let's get out of here.
I can show you my array of tropical drinks.
Actually, take me to the pole position.
Götürürüz. Ederiz. Ne güzel böyle. <laughs> Böyle sinsi sinsi gülüşler. <laughs> Tamamdır, gel bakalım.
Will you be working for my father?
Maybe.
You mind me resting my hand in your lap?
Maybe.
It's so difficult having a rich and powerful father. Vamos.
Bu kızın niyeti belli, ben söyleyeyim. <laughs> Tamam neyse, dur ya, fazla şey. Boş ver. <laughs> Ay, çok iyi ya, dur neyse, hadi bıraktık seni.
See you around, handsome.
I'm sure you will.
Bazen böyle introlar çok uzun sürüyor ha. O 100 dolar aldık. Evet, ben o sırada arkadaşlar biraz dolaşayım şöyle. Bir şey daha yapacaktım çünkü. Şöyle bir şey. Oo, ne önüme çıkıyorsun? Aman bayağı bir geçirdik. Hoppala hop. Oo, hoş bir şey ne diyeyim. Dur, çık çık çık. Çık çık. Tamamdır. Bir şey yapacaktım. Neyse, orada bir araç daha var, uçar gideriz. Burada bir gizli paket daha vardı çünkü. Gizli paket. Evet, gizli paket. Aha da alalım şu maviyi. Bu bayağı bu çita.
My husband and I sacrificed to help keep things hot in the
Bayağı hızlıdır. Yalnız polis hemen fark ediyor yani, anlamadım ki. Neyse, kurtuluruz. İki polisten sonrasında kaçması biraz zordur. Ne yaptım ya? Çok iyi halt yedim şu an. Neyse, otele gidip kaydedelim.
Evet, otele gidip kaydedelim de ben ondan önce var biraz dolaşacağım ya, aynen. Şu kumsalın oraya gitseydim keşke de, neyse yolumuz oraya düşerse orada da bir gizli paket daha vardı çünkü. Ben kayıt etmeden önce bir şey daha alacağım. Şurada pompalı tüfek olacaktı orada var ya. Ha şu polisten kurtulalım bari ya. Öyle kaydetmek istemem. Hop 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 hop. Çok sürüş yeteneğime hayran kaldım. Hadi bakalım. Gerçi GTA'da hep kaza yapmamız normal bir hal. Aha da. Ne konuşuyorsun ya? Hadi bakalım. Oo. Şimdi oo, pompalı tüfek işte. Tamam, bunu da aldık. Şuradakileri de açacağım ben, dur. Ya ama polis düştü ya. Of, neyse. Neyse siz dua edin, polis düşmüştü var ya. Neyse hadi bakalım, kaç kaç. Oo bak hemen satışıyorsunuz bak hemen. Ben çabuk kayıt edeyim. Polisten de kurtulduk, bu güzel. Evet, Tommy Reis çok güzel oldu. Hepsinin üstünden geliriz be Tommy. Daha seninle çok maceralarımız olacak. Evet, park edelim. Şu çita hızlı ama kontrolü zor. Şunu da bir öldürün. Tamam ya, bundan da para çıkmadı, bu çok kötü, neyse. Heh. Tamam da önce bir kıyafetimizi değiştirelim bence. Bence de. Aha da her zamanki kıyafetimiz. Kıyafet değiştirince polislerden uzakta tutabiliyor size. Yani polisler siliniyor kıyafet değiştirdiğiniz zaman. Heh, tamam şimdi kayıt edelim. Şu en alta kaydedeyim, hadi bakalım. Evet, kaydettim. Evet. Oo ne güzel motosikletli var. Motosikletlerle eğlenmek her zaman güzeldir. Şarkıları kapat. Hadi bakalım. Bir görev daha yapayım, ondan sonra kapatırım herhalde. Oo adamı fena ezdim bak. Para çıktı mı bak, para para. Para çıkmamış, vay bir şeyin bir şey ne diyeyim. Neyse hadi bakalım. Ben genelde motosiklet almayı daha çok seviyorum. Nedense. Arkadaşlar bu oyunda her zaman gizli paketleri de almayı unutmayın ha. Yani şimdi ben gizli paketleri aldım diye serbest dolaştığımı zannedeceksiniz ama hayır, gizli paketler bir önemli bir unsurdur yani. 10 tanesini toplayınca göreceksiniz ne kadar önemli olduğunu. Neyse bakayım.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here. What did you find out?
That there are more criminals in this town than in prison.
We need a lead from the streets.
Okay, let me think, let me think, let me think. Ah, I got it. Okay, there's this limey, some music industry slimeball, goes by the name of Kent Paul. Anyway, he's got his nose so far up most of Vice City's ass that if anybody knows the whereabouts of 20 keys of coke, it's this guy, all right? He's always at the Malibu.
I'll go pay him a visit.
Uğrayalım bakalım.
Take it easy now.
Oluruz. Sakin oluruz. Hadi bakalım. Kent Paul. Milleti eze eze gidiyoruz valla. Aslında böyle bir taramalı tüfek bulsam aslında iyi olacak ha. Böyle motosiklet sürerken ne güzel böyle ateş ederim. Güzel olurdu. Hadi bakalım. Evet. Malibu <laughs> dur ya, Malibu barına uğradık. Söyleyemedim de neyse.
Where'd you pop up from? I've been looking for a bird like you for ages, mate. You know who I am?
I'm looking for some English guy.
Eh? Kent Paul. Kent Paul, mate. Yeah, I'm the governor round here. I'll sort things out, you know what I mean? I'll treat you. Whatever you want, I'll get you, girl. Don't you worry about a thing, mate.
Get lost, honey.
Oi, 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 oi.
You Ken Paul? I'm a friend of Rosenberg's.
Rosenberg. Rosenberg. Oh, that bonkers ambulance chaser. That guy could defend an innocent man all the way to death row. <laughs> Gets another drink, bruv.
Buddy's a comedian. Listen to me. I'm missing 20 keys and a lot of cash.
Drugs, mate, it's a mug's game.
What do you know about it?
Oi, oi, well, what I was coming to was, there's some chef come trumpet shifter who deals that kitchen of Hotel on Ocean Drive.
Of of of.
He's been looking real pleased with himself lately. You could go and check him out.
I will. And I'll be seeing you around.
Evet.
Yeah, that's right. Go and walk away, you mug. I knock you spark out. Give me a drink.
Kim kimi nakavt edecek göreceğiz bakalım.
And where's that slut?
Bize artistlik yapmayın sakın. O zaman sizi bayağı bir benzetiriz. Evet. Hadi bakalım şimdi sarıyı noktaya gideceğiz. Evet. Yalnız o sarıyı noktaya giderken bir taktiğim var. Bir saniye. Adamı ezeceksiniz. Sadece bu. Yani ezeceksiniz. Ezemeyeceksiniz ama ezmeye çalışın yani. Normalde gitmenizi isteyecek de ben ezeceğim. Dur. Atla. Evet. Cep telefonunu al. Aldım. 100 kontör de varmış. Tam Türk çeviri ya. Dövmüş gibi gösteriyor.
Oh, way to go, tough guy.
Beat him to a pulp. That should make him real chatty.
You want some too?
Hey, chill. I want what you want, brother.
Oh, yeah? And what's that?
Your green and my dead brother's white lady. Unfortunately, you just silenced our lead.
Accidents happen. Get lost.
Hey, hey, whoa. No need to go all Lone Ranger on my ass. The way I see it, we two hombres in a strange town. We need to watch each other's back.
My back's just fine, brother.
You sure about that? Here, take this. Follow me.
Oo, aşçılar peşimizde. Bizi var katır katır doğrarlar ha, kaçamazsam.
This way.
Tabanca da aldık, güzel. Hadi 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 Lance. Bak orada polis işareti varmış, hadi bakalım. Hadi bindik. Biz kullanalım da sürücü nasılmış gör bakalım. Hadi devam edelim.
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat. The local gun shop's a couple of blocks away.
Silahçıya gidiyoruz, hadi bakalım. Valla o motosikletliye çarpmazsam valla gözüm arkada kalır. <laughs> Öbürüne de çarpamadım, neyse ya. Dur. Çarpmak için bolca vaktimiz olacak. Hop. Hoppala. Evet. Satılık silahları görmek için pembe noktanın ortasına doğru sola veya sağa geçerek diğer silahlara bakabilirsin. Evet, buradan bayağı bir buraya uğramam lazım benim. Evet, bu bir kesindedir yani. Red ve tuşuyla dükkandan çıkabiliriz. 8 farklı silah çeşidi var. Tabanca, Uzi, pompalı, MP4. Her silah çeşidinden sadece birer tane alabilirsin diyor. Otele sürelim bakalım. Milleti ezdik de ama polis fark etmedi. Bu çok güzel. Bazen öyle bir hatalar oluyor. Bu araba bir harika dostum.
I'm gonna go see what I can dig up. I'll be watching you, Tommy.
Evet, görüşmek üzere Lance kardeş. Oh, 200 dolarımızı da aldık. Hadi bakalım kayıt edin. Evet, şu parti. Evet arkadaşlar, öbürkü bölümde de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.